Merhaba sevgili gençler, videomuzda kazanım 63'ün sorularını çözüyoruz. Paralel kenarın alanı 48 cm² olduğuna göre PKLED kaç santimetre karedir? Öncelikle şu özelliği hatırlatmak istiyorum. Paralel kenarda alan videomuzda değinmiştik. Şu ikisi karşı kenarların orta noktaları olsun. Ve şu ikisini birleştirmiş olalım. Şimdi şunlar orta nokta bakın. Oran şuydu gençler. 3S, 2S, 2S ve S. Tüm alan 8S oluyordu yani. Şimdi şunu çekersek oradaki görüntüyle birebir karşı karşıyayız. Şöyle olacak. Buradaki oran <clears throat> bakın K 2K diyorum. 1 bölü 2, yani şu alana orana 2M dersem burası M. Şimdi buradaki benzerlik oranı 2 bölü 3'ten benzerlik oranının 2 bölü 3 olduğunu söyleyebilirim. Alanları oranı 4 bölü 9 olur. <clears throat> Dolayısıyla ben buraya 4A dersem tamamı 9A olacak. Yani 5A geldi. Sonrasında şunu biliyoruz. Burada 3S dediğimiz yer bu soru için 9A'ya eşit. Yani S o zaman 3A'ya eşit oluyor. S dediğimiz yere 3A diyeceğiz ki burası da 3A olarak ifade edilebilir. Tüm alan ne oluyordu? 8S oluyordu. S'i 3A bulduğumuza göre 8S, yani tüm alan paralel kenarın alanı S'i 3A bulduk demiştik. Bakın 8 çarpı 3A'dan 24A olur. 24A 48 ise A buradan 2 birim kare olarak bulunur. Bakın taralı alan, alan FKLED 8A'dan oluşuyor. A'nın yerine gidip 2 yazarsak 8 çarpı 2'den istenilen alan 16 santimetre kare olarak gelir. <clears throat> Burada da gene az önceki sorudaki gibi KK, 2K dersek 2'ye 1 oranı var. Yani 2M'ye M gelecek kelebek benzerliğinden, şu kelebekten. Yani gene alanlar oranı, benzerlik oranı 2 bölü 3, alanları oranı 4 bölü 9 gelir. Yani şuraya 4A dersem burası 9A olacak. Demek ki ne oldu? 5A oldu. Sonra şu özelliği düşünürsek. Bakın burası ne olacaktı? 3S'ti. 3S 9A ise 2S dediklerimiz 6A olur. S ise 3A olur. Şu şekilde oranlamadan bahsedebiliriz. O halde tüm alan ne oluyor bakın? 12, 21A, 24A.
Bize ne verilmiş? 5A'nın 25 olduğu verilmiş. 5A eşittir 25 ise A eşittir 5 gelir. A'nın yerine 5 yazdığınızda 24 çarpı 5'ten alan ABCD 120 santimetre kare olarak bulunmuş olur. Bu soruya geldik. Şu paralel kenarı hatırlarsanız olay bitecek. Şöyle bir paralel kenar çizelim. Biraz değişik oldu. Şu orta noktayla birleşsin. Şu orta nokta gelsin. Bununla birleşsin. Ve şu köşegeni çizmiş olalım. <clears throat> Şu orta nokta, şu orta nokta. Ve burada o zaman 1'e 2 benzerliği vardır ve üçü birbirine eşit oluyor. Yani şu AK, KL, LC birbirine eşittir. Buradaki 3 parça birbirine eşitse alanlar da birbirine eşit olur. Diğer taraftan da gene birbirine eşitlik gelir. 12, 12, 12 olarak bulunmuş oldu. Alan BCL 12 santimetre karedir diyoruz gençler. Ve böylelikle kazanım 63'ün de sonuna geldik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.